Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce geçen hafta rahmeti Rahman'a kavuşan Hasan Bitmez vekilimize Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Ailesine, yakınlarına, Saadet Partisi'ne, Milli Görüş camiasına sabır ve başsağlığı diliyorum. Değerli milletvekilleri, bugün görüşmekte olduğumuz Tarım ve Orman Bakanlığı bütçesi kapsamında Gelecek Saadet Grubu adına söz almış bulunmaktayım. Değerli milletvekilleri, gıda güvenliği ve tarım politikaları artık tüm dünyada ulusal güvenlik meselesi olmuştur. Gıda, uluslararası ilişkilerde stratejik bir unsur haline gelmiştir. Diğer yandan artan küresel ısınmaya bağlı olarak dünyayı ve tarımı tehdit eden kuraklık riski ülkemizi ve özellikle Konya Ovası'nı ciddi olarak tehdit etmektedir. Konya Ovası Türkiye'nin en az yağış alan bölgelerinden biridir. Konya Ovası kuraklığa bağlı olarak maalesef hızla çölleşmektedir. Yeraltı suları yerin derinliklerine doğru çekilmektedir. Beyşehir Gölü, Tuz Gölü, Seydişehir Suğla Gölü, Meke Gölü ve irili ufaklı birçok gölümüz ya tamamen kurumuş ya da hızla kurumaktadır. Karapınar'da artan obruklar yakın gelecekte maalesef Konya şehir merkezinde de görülmeye başlayacaktır. İrili ufaklı yüzlerce obruk oluşmuştur. Ovada su olmadığı için kırsaldan şehre göç de artmaktadır. Konya Ovası'nın susuzluğuna çare olmak amacıyla başlanan Konya Ovası projesi, kısa adıyla KOP, Konya'mızın ve Türkiye'nin 100 yıllık rüyasıdır. Konya Ovası'nın sulanması çabaları ilk olarak Osmanlı Sultanı II. Abdülhamit döneminde başlamıştır. KOP sadece bir Konya projesi değil, bir Türkiye projesi, bir dünya projesidir. KOP ile sadece Konya değil, 6 tane il sulu tarıma geçecektir. Ülkemizin gıda güvenliği ve gıdada kendi kendine yeterliliği KOP ile sağlanacaktır. Ne yazık ki Konya Ovası projesi Gelecek Partisi Genel Başkanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'nun başbakanlıktan ayrılmasından sonra tam bir yılan hikayesine dönmüştür. Konya Ovası projesinin ilk aşaması olan çiftçilerimizin büyük umutlarla beklediği Göksu Nehri'nin suyu hala ovaya akıtılamamıştır.
Göksu Nehri havzasında yapılan Avşar, Eğiste ve Bozkır barajlarındaki suyun Apa Barajı'ndan Hotamış depolama alanına taşınması için 2013 yılında Apa Hotamış Kanalı projesine başlanmıştı. Konya Ovası'nın makus talihini değiştirecek bir projeydi. Projenin hayata geçmesiyle Çumra ve Karapınar bölgesinde tarımsal üretim ve çeşitlilik artacaktı. 125 kilometrelik Apa Hotamış Kanalı geçtiğimiz 10 yıl içerisinde tam bir yılan hikayesine döndü. Daha doğrusu koca bir yalan hikayesine döndü. 2017 yılında bitirilmesi gereken proje yıl 2023 oldu, hala bitirilemedi. Düşünebiliyor musunuz? 10 yıldır bitirilemeyen bir kanal. Aslında 2017 yılında kanalın bitirildiği duyuruldu. İktidar yetkililerinin de katıldığı bir törenle kanala su verildi. Ancak kanalın birçok yerinde büyük çökmeler oluştu ve kanala su verilmesi kesildi. 1-2 yıl içerisinde çöken yerler onarıldı. 2019 yılında kanala yeniden su verildi. Ama kanalda yine çökmeler meydana geldi ve su yine kesildi. Her yıl kanala su veriliyor. Ne zaman su verilse kanal çöküyor. Hem de bırakılan su çok düşük debil olmasına rağmen. Kamuoyunda gündeme gelen iddialara göre kanalı yapan firma betonu çok ince atıyor ve çökmeler bu yüzden yaşanıyor. İktidarın milletvekilleri her yıl su gelecek diye çiftçilerimizi avutuyorlar. Kanala her yıl göstermelik bir su veriliyor. Ama sonuç yok, su yok. Özellikle Çumra ve Karapınar çiftçisi Hotamış depolamasına bırakılacak suyu dört gözle bekliyor. Fakat suyun gelmesi geciktikçe çiftçinin de umutları tükeniyor. Yeraltı suları sürekli çekiliyor, enerji masrafları almış başını gidiyor. 2003 yılına geldik ama hala su yok. Şimdi gazete haberlerinden öğrendiğimize göre kanaldaki çökmelere çözüm bulunamamış. Kanalın suyu taşıyamaması nedeniyle suyun artık açık kanalla değil de kapalı boru sistemiyle taşınmasına karar verilmiş. Yani milyarlarca TL yapılan Apa Hotamış kanalı çöpe atılmış. Yine milyarlarca TL'ye mal olacak yeni bir kapalı boru sisteminin inşaatına başlandı. Milletimizin alın terinden toplanan vergiler basiretsiz, liyakatsiz, hesap vermeyen iktidarın ve onun bürokratları eliyle çarçur ediliyor, israf ediliyor. Milletimiz Apa Hotamış Kanalı projesini başarısızlığa uğratan, yandaş müteahhitlerden hesap sormayan ve liyakatsiz bürokratları görevden almayan bu iktidardan kamu zararının, israfın ve savurganlığın hesabını mutlaka soracaktır.
Yine KOP projesinin bir diğer ayağı olan ve yapımına 2012 yılında başlanan Afşar Hadimi Tüneli de yıllardır tamamlanamadı. Afşar Barajı'nda 2019 yılında gövde inşaatı tamamlandıktan yaklaşık 2 yıl sonra su tutulmaya başlandı. Suyun geç tutulması nedeniyle Afşar Barajı'nın betonlarında çözülme ve çürümeler olduğunu 2001 yılında yerinde inceleyerek şahit olmuştuk. Gelecek Partisi Konya İl Başkanlığı olarak Afşar Barajı'nın durumunu kamuoyuna taşımamızın ardından 2021 yılında barajda göstermelik olarak su tutulmaya başlanmıştı. Ancak Konya Ovası susuzluktan kururken, çiftçilerimiz zor günler yaşarken yine plansızlık, ihmaller ve liyakatsizlik nedeniyle Afşar Barajı'nın suyu bir türlü Konya Ovası'na akıtılamadı. Çünkü Afşar Barajı'nda toplanan suyu Eğiste Barajı'na taşıyacak 18 kilometrelik Hadimi Tüneli de yıllardır bitirilemedi. Tünelin bitmemesi Afşar Barajı'nın kaderine terk edilmesine sebep oldu. Konya Ovası için önem taşıyan bir su tünelinin iktidar tarafından 11 yıldır hizmete açılamaması Hadim ve Taşkentler kadar ovada su bekleyen çiftçilerimizi de derinden yaralamaktadır. Konya Ovası ve Konya'nın geleceği iktidar tarafından kaderine terk edilmiştir. Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu Başbakanlık görevine devam etmiş olsaydı Konya Ovası projesi Konya'mıza ve Türkiye'mize şimdiye kadar çoktan kazandırılmış olacaktı. Konya Ovası projesi tamamlanmış olsaydı Konya Ovası'ndaki tarımsal verimlilik ve çeşitlilik artacaktı. Çiftçilerimiz daha fazla üretim yapacaktı. Katma değeri yüksek ürünler üretilecekti. Böylece gıdada ithalata bağımlılık azalacaktı. Çiftçilerimiz suya ulaşmak için 300-400 metre derinliğinde kuyu açmak zorunda kalmayacaklardı. Elektrik başta olmak üzere enerji maliyetleri düşecekti. Konya Ovası projesini ihmal eden iktidarın önceliğinde şimdi Kanal İstanbul projesi var. Bir grup imar rantçısının menfaati için Kanal İstanbul yapıyorlar. Oysa Kanal İstanbul projesinin üçte biri maliyetine Konya Ovası projesini tamamlamak mümkün. Buradan iktidara çağrıda bulunuyorum. Gelin sınırlı bütçe kaynaklarımızı Kanal İstanbul gibi rant projelerine değil, geleceğin stratejik alanları olan gıdaya, tarıma, çiftçimize ve en önemlisi suya ayıralım. Yani 85 milyonun ortak geleceğine ayıralım. Gelin Kanal İstanbul projesine derhal son verelim. Kanal İstanbul projesine ayrılan bütçeyi Konya Ovası projesine ve ülkemizin diğer sulama projelerine kullanalım. Bütçemizi çevre havzalardaki Fırat'ın, Kızılırmak'ın ve diğer nehirlerin suyunu İç Anadolu Havzası'na taşımak için kullanalım.
Çünkü geldiğimiz nokta itibariyle Konya Ovası'nın kurtulması için bu bir zorunluluktur. Gelin artan kuraklıkla birlikte tarımda kendi kendimize yeterliliğimizi artırmak ve gıda güvenliğimizi sağlamak için Konya Ovası projesini bir an önce tamamlayalım. Milletimizin kaynaklarını yine milletimiz için kullanalım, çiftçilerimiz için kullanalım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler.